Canlarım hoş geldiniz. Toplumsal yapı ünitesi ile ilgili testler çözüyoruz. Son testteyiz. Üçüncü testimizi ekrana getirelim, çözelim ve bu üniteyi de bitirelim. Üçüncü testimizin ilk sorusuna yakından bakıyoruz ve soru köküne odaklanıyoruz. Diyor ki bu parçada aşağıdakilerden hangisinin aksamasının birey üzerinde olumsuz sonuçlar doğurabileceği vurgulanmaktadır. Bakalım. Dijital medya araçlarının yoğun şekilde kullanıldığı günümüzde çocuklar gerçek sosyal ortamlardan uzaklaşıp sanal dünyalarda daha fazla zaman geçirmeye başlamışlardır. Bu durum bireyin toplumsal normları, yani toplumun kurallarını, değerlerini, rollerini doğrudan gözlemleyip deneyimlenmesini oldukça zorlaştırmakta, dolayısıyla toplumsallaşma sürecini sekteye uğratmaktadır. Aslında cevabı vermiş olduk hocam. Toplumsallaşma süreci nedir? Şıklara bakıyorum, böyle bir şey yok. E toplumsallaşmanın diğer ismi nedir? Sosyalleşmedir. Dolayısıyla değerli arkadaşım, dijital medya ne yapıyor? Çocuklarımızın sosyalleşmesini sekteye uğratıyor. Bunu söylüyor. Peki devam edelim. Özellikle sanal ortamlarda karşılaşılan denetimsiz içerikler çocukların kimlik gelişimi ve sosyal uyum becerilerini olumsuz etkilemektedir. Sosyalleşme sürecinin olumsuz etkilenebileceğinden bahsediyoruz. O yüzden cevap C şıkkıdır. Geldim ikinci soruya, şehir yaşamından bahsediyor. Diyor ki bu parçadan şehir yaşamına dair aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Günümüz metropollerinde insanlar aynı apartmanda yaşasalar bile birbirinin isimlerini bilmeyebilirler. Ancak bu anomlik, yani bu e, düzensizlik, e, bu kuralsızlık, e, bu belli bir e, otoriteye bağlı olmama durumu kişisel tercihler ve yaşam tarzları konusunda özgürlük alanı sağlıyor. Yani bu e, olumsuz durum aynı zamanda olumlu bir duruma da neden olmaktadır. Şehirli birey farklı kültürel kimliklerle bir arada yaşamaya alışkındır. Bu çeşitlilik bireylerin ön yargılarını törpüleyebilirken diğer yandan yüzeysel ilişkilerin artmasına neden olabilir. Şehir yaşamı bireyselliğin, çoğulculuğun, hoşgörünün geliştiği bir ortam olarak e, ortam olması e, söz konusudur. Ama maalesef yalnızlık hissini besleyebilir. Yani metropolleşmenin ve kentleşmenin olumlu ve olumsuz yönlerini bize anlattı hocam. Özgürlük alanı tanır ama yüzeysel ilişkilere neden olur. Yalnızlaştırır ama çoğulcu bir iklime sahip, sahip olur. Bizim ön yargılarımızın ortadan kalkmasına, birden farklı kültürü tanımamıza yardımcı olabilir. Şimdi neye ulaşılamaz? Kentsel anomilik bireylere kişisel alanlarını genişletme olanağı sunabilir mi? Sunabilir hocam. Daha özgür hale getirebilir mi? Evet hocam. Metropollerde bireyler yoğun sosyal çevreleri sayesinde yalnızlık hissinden korunur mu? Korunmaz. Çoğunluğun, yani çok fazla nüfusun olması yalnız olmadığın anlamına gelmez. Çoğunluğun içerisinde yalnız kalan bir birey olabilirsin. Maalesef değerli arkadaşım, e, bu özellikle metropolleşmenin ve kentleşmenin beraberinde getirdiği bir durumdur. Bakın yalnızlık hissini besliyor diyor parçada da net olarak. Peki şehir yaşamı sosyal ilişkilerin biçimini daha yüzeysel, daha sıradan hale getiriyor mu? Evet hocam.
Kültürel çeşitliliği sağlayarak ön yargıların ortadan kalkmasına ya da azalmasına neden olur mu? Olur hocam. Şehir yaşamı, bireysellik ve hoşgörü gibi değerlerin gelişmesini destekler mi? Destekler. Cevap B şıkkıdır. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü soruda diyor ki bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Kente göç eden bireyler karşılaştıkları yeni yaşam koşullarına uyum sağlama sürecinde zorluk yaşayabilirler. Bu bireyler ne yapıyormuş? Daha doğrusu bu bireyler için yeni bir sosyal çevreye entegre olmak yalnızca fiziksel değil aynı zamanda kültürel ve ekonomik dönüşümü de beraberinde getirir. Ancak kent çeperlerinde oluşan yeni yerleşim bölgeleri bu geçişi daha yumuşak bir şekilde e, yaşatır diyor. Ondan sonra bu alanlar göç eden bireyler hem eski alışkanlıklarını sürdürebildikleri hem de yeni yaşam çevrelerine kademeli olarak adapte olabilmeleri için bir geçiş imkanı sağlıyor. Bu yerleşimler aynı zamanda dayanışma, akrabalık, mahalle kültürünü yaşatabilen alanlar olarak öne çıkar. Şimdi şurası kent, tamam mı? Buranın kentin merkezi düşün. Şimdi sen de kırsal alandan geldin. Şu kırsal alan olsun. Değerli arkadaşım, direkt olarak buraya geldiğinde inanılmaz zorluk yaşıyorsun. Bambaşka bir ortam, bambaşka pratikler var. Ama ne diyor? Kentin direkt kendisine değil de tam ara formuna, yani kentin çeperlerine, kentin uzak kısımlarına geliyorsun. İşte nedir? Gecekondu kültürünün olduğu, akrabalık ilişkilerinin yoğun yaşandığı, ne tam kentte olabilmiş ne de tam köylü kalabilmiş o ara forma geldiğimizde buradan değerli arkadaşım buraya yaşadığımızda buradan buraya geçiş daha kolay oluyor. Yani E, değerli arkadaşım direkt e, yukarıdan aşağı tak diye düşmüyorsun da işte ilk başta ara kata geliyorsun, sonra en alta geliyorsun. Böylece geçiş daha yumuşak, daha sağlıklı olmuş oluyor. E, dolayısıyla kentin bu çeperleri, gecekondu kesimleri, e, ne kent olabilmiş ne de köy kalabilmiş kısımları yumuşak geçişi sağlıyor. Bakalım şimdi kentten e, göçe, daha doğrusu kentten göç eden bireyler kent merkezlerinde uzaklaştıkça daha çok yalnızlaşırlar. Hayır, kent merkezine uzaklaştıkça böyle köye benzer, kırsal kesime benzer hemşerilik ilişkileri, akrabalık ilişkilerini görüyoruz. Peki kent çeperlerindeki yerleşimler göç eden bireylerin kültürel kopuşlarını hızlandırmakta mıdır? Yavaşlatmaktadır. Mahalle kültürü kentsel yaşama uyumda işlevselleşmiş bir yapı haline gelmiştir? Hayır. Göçmenler eski kültürel değerlerini kente taşıdıklarında toplumsal çatışma kaçınılmaz olur ama ondan bahsetmiyor. Yeni yerleşim bölgeleri göç edenlerin uyum sürecini kolaylaştırıyor hocam. Aradığımız bu cevap E şıkkıdır. Gelelim dördüncü soruya. Dördüncü soruda bize sorulan şey bu parçadan hareketle köyden kente göçün nedenleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir sosyolog ülke genelinde artan iç göç hareketlerini araştırmak üzere köyden kente taşınmış bireylerle görüşmeler yapar. Katılımcıların biri şunu söyler. Köyümüzde artık okuyan neredeyse kalmadı.
Köyümüzde okuyan neredeyse kalmadı. Demek ki millet ne yapıyormuş? Sürekli şehir dışına gidiyor. Üniversiteleri şehir dışına okuyor. Çoğu da geri dönmüyor zaten. Tarlalar eskisi gibi işlenmiyor. Çünkü makineler bu işin içine girdi ve makineyi de kullanacak olan bir paramız, yatırımımız, sermayemiz yok. Gençler iş bulamıyor. Büyüklerse artık köyde kalmak istemiyor. Çünkü doktor yok, işte eğitim olanakları kısıtlı vesaire. Peki bakalım, eğitim ve sağlık hizmetlerinin gelişmiş olması kenti cazibe merkezi haline getiriyor mu? Evet. Peki işaretleyelim. Tarımsal üretimdeki dönüşüm olmuş mu? Evet, artık makineleşmenin etkisi de söz konusu ama o makineyi kullanabilecek durum söz konusu değil. Peki kırsalda sosyal hareketlilik olanı sınırlı mıdır? Sınırlıdır. E, kentteki kültürel etkinlikler cazibe merkezi olmuş mu? Parçada herhangi bir şekilde kültürel etkinliklere ulaşmak için kente geldik denildi mi? Hayır. Peki genç nüfusun kırsalda iş bulamamasından bahsettik mi? Bahsettik. Bakın gençler iş bulamıyor denildi. Dolayısıyla cevap D şıkkıdır. Gelelim hocam nereye? Beşinci sorumuza. Beşinci soruda şunu söylüyor. Diyor ki bu veriler kentlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisini desteklemek için kullanılır? Dikkat edersen sorularımızın çoğu e, kentlerle ilgili geliyor, modernleşmeyle ilgili geliyor. Neden ÖSYM sıklıkla bu şekilde soruyor? Biz de ÖSYM ikizini bu şekilde oluşturduk. Açıklamamızı da yapmış olalım. iki bin yirmi iki yılı Emniyet Genel Müdürlüğü istatistiklerine göre Türkiye'de meydana gelen gürültülü şikayetlerin yüzde yetmiş sekizi, trafik kuralı ihlallerinin de yüzde yetmiş üçü nüfusu bir milyonu aşan büyük şehirlerde kaydedilmiş. Gürültü şikayetleri en çok konut yoğunluğu yüksek olan merkez ilçelerde, trafik ihlalleri de kentin girişinde ya da işte büyük iş merkezlerinin çevresinde olmuş. Aynı rapor şunu gösteriyor. yüz binin altında olan nüfusu olan ilçelerde, değerli arkadaşım beldelerde gürültü şikayeti yüzde yedimiş. Yani kırsal bölgelerde gürültü şikayeti yüzde yedi, e, e, trafik ihlali yüzde on bir. Peki bu bize neyi gösterir? Ne için kullanabiliriz bu veriyi? Büyük kentlerde nüfus artışı toplumsal tabakalaşmayı zayıflaştırır. Herhangi bir alt, orta, üst sınıftan bahsettik mi? Hayır. Kırsal yerleşimlerde toplumsal baskı şehirden fazladır. Ee, o yüzden e, kurallara daha fazla e, uyum sağlarlar diyebilir miyiz? Olabilir. Çünkü gerçekten kırsal bölgelerdeki toplumsal denetim, e, büyük şehirlerdeki denetimden, kentlerdeki, metropoldeki denetimden daha fazladır. Tamam. Kalabalık nüfuslu kentlerde toplumsal kontrol mekanizmaları görece zayıftır. Ee, evet, bunu da kullanabiliriz. Bakalım şimdi ayrımına. Büyük şehirlerde çevresel rahatsızlıklar fiziksel mekanın işlevselliğini doğrudan etkileyebilir mi? Geçelim. Küçük yerleşimlerde kentsel altyapının gelişmişliği sorunları azalır. Hayır. Şimdi B ve C şıkkına bakalım. Kırsal yerleşimlerde toplumsal baskı şehirden daha fazladır. Tamam fazladır da bu trafikte e, ve gürültüde etki eder mi? Etki etmez bu anlamda. Ama şurada kullanabilirim sanki C şıkkını. Kalabalık nüfuslu kentlerde toplumsal kontrol Daha zayıftır. Çünkü bir milyondan fazla e, kontrol edebilmek az olduğu için şikayetler de problemler de artar. E, kırsal kesimdeki yüz bin altındaki nüfuslu yerleri kontrol etmek görece daha kolaydır. İşte ben buna kanıt olarak kullanabilirim. Cevap C şıkkıdır. Gelelim altıncı soruya. Şöyle de büyütelim. Diyor ki bu parçada kentsel yaşamla ilgili aşağıdakiler hangisine değinilmemiştir? Kırsal yaşamdan kente göç eden bireyler için kent başlangıçta özgürlük, fırsat, modernlik gibi olumlu çağrışımlarla dolu hayal mekanıdır. Yani insanlar bu yüzden kentlere değerli arkadaşım göç ediyorlar. Ancak beklenti her zaman gerçeğe dönüşmüyor. Taşı toprağı altın denilen yer size bambaşka olumsuzluklar sunabiliyor. Yeni gelen bireyler yabancılaşıyor, güvensizlik, yalnızlık gibi duyguları yaşıyor. Kentsel yaşamdaki gündelik ilişkiler yüzeyselleşiyor. Yani toplumsal ilişki biçimi değişiyor. İnsanlar daha çok e, faydaya göre, çıkara göre hareket ediyorlar. Bu da göç eden bireylerin bazılarını ekonomik olarak e, kazanırken, daha sonra bu da göç eden bireylerin bazılarını ekonomik olarak kazanırken sosyal anlamda yalnızlaşmaya itebiliyor. Hani artıları da var ama çok eksisinden bahsettik. Şimdi bakalım kentlerde toplumsal ilişkilerin biçimi değişmiş mi? Evet, yüzeyselleşmiş. Peki kent yaşamının bireyde sosyal yalnızlık duygusu yarattığını görüyor muyuz? Evet. Kentsel yaşamın bireyde aidiyet sorununa yol açtığını görebiliyor muyuz? Şimdi aidiyet sorunu var mı diye bakıyorum. Bir kalsın. Peki kentte göç eden bireylerin beklentilerinin her zaman karşılanamaması var mı? Var. Özgürlük, fırsat, ekonomik e, durum, modernlik gibi şeyler dedik ama maalesef olmadı. Peki devam edelim. Kentsel yaşamın faydaya dayalı ilişkileri ön plana çıkardığını görüyor muyuz? Evet, onu da görüyoruz. Değerli arkadaşım, C şıkkı normal şartlarda e, kentleşmenin özelliklerini anlattığımızda söylediğimiz bir durumdur. Ama bu parçada olmadığı için değerli arkadaşım cevap C şıkkıdır. Gelsin yedinci soru, şöyle ekrana verelim. Bu uygulama aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Diyor ki bir üniversite sosyoekonomik koşulları yetersiz olan bölgelerdeki başarılı öğrenciler için yeni bir program başlatmış. Bu program kapsamında öğrencilere ulaşım ve barınma desteği sağlamakta, akademik danışmanlık verilmekte ve sınav başarıları değerlendirirken içinde bulundukları koşullar dikkate alınmaktadır. Üniversite yönetimi bu uygulamanın herkesin eğitim hakkına adil biçimde ulaşmasını hedeflediğini belirtmiştir. Dolayısıyla burada ne yapmışlar arkadaşım? Net olarak fırsat eşitliğini güçlendirmeye çalışmış, öğrenciler arasında denge kurmaya çalışmışlar diyelim. Ve sekizinci soruya bakalım. sekizinci soruda şöyle bir durum var. Diyor ki bu durum aşağıdakilerden hangisine örnektir? Güneydoğu Asya'daki bazı yerli topluluklar pirinç hasatı öncesinde ay takvimine göre belirlenen bereket gününü beklemektedir.
Bugün de yalnızca seçilen yaşlı bir grup tarlaya giriyor. İlk olarak onlar giriyor, dualar ediyorlar, pirinç demetlerini kesiyorlar. Ee, diğer köylüler de hasata ancak bu törenden sonra başlayabiliyorlar. Eğer biri bu kurala uymazsa topluluğun tüm yılı uğursuzluk içerisinde geçeceğine inanılıyor. Bu nedenle geleneksel takvime aykırı hasat yapanlar sembolik olarak cezalandırılıyor, işte dışlanıyor vesaire. Şimdi bakalım neye örnektir? Üretim süreçlerinde iş bölümü ve uzmanlaşmanın modern anlamda gerçekleştire, gerçekleştirmesinden bahsediyor muyuz? Hayır. Burada herhangi iş bölümü ve uzmanlaşma yok. Burada geleneksel bir durum söz konusu. Peki B şıkkına bakalım. Tarımsal faaliyetlerde devlet denetiminden bahsettik mi? Hayır. Geleneksel toplumlarda toplumsal normlara aykırı davranışları cezalandırmaktan bahsettik mi? Evet, şurada sembolik bir ceza var ama parçanın bütününe bir örnek olamaz diye düşünüyorum. Peki ekonomik üretimin bireysel çıkar ve kar ilkesi, kar ilkesine göre değil de kültürel kalıplara göre, gelenek göreneklere göre ve değerli arkadaşım orada yaşanan ritüellere göre yapıldığını görüyor muyuz? Görüyoruz. Dolayısıyla buna ulaşabiliriz ama biz cevap olarak E şıkkını yazmışız. Bir yanlışlık olmuş. Bakalım E şıkkına, toplumsal davranışların kutsal ritüeller ve rasyonel kararlarla yerine getirmesi. Değerli arkadaşım, kutsal ritüeller doğrudur ama rasyonel karar yok. Burada irasyonel var. Yani rasyonel olmayan bir karar var. Şimdi düşünsene pirinç hasatını ay takvimine bakıyoruz. Yaşlılar önden gidiyor. Böyle bir mitolojik, efsanevi bir şey yapıyoruz. Yani akla dayalı, kar ilkesine dayalı, e, mantıklı bir çerçeve yerine daha çok dini ritüeller e, ve kültürel e, atmosferde bu işi yapıyoruz. Dolayısıyla değerli arkadaşım rasyonel olmayan deseydi doğru olurdu. Rasyonel dediği için yanlış olur. Bu arada bunu da işaretledik. Bunu da silelim değerli arkadaşım. Cevap D şıkkıdır. Düzeltmiş de olduk. Gelelim dokuzuncu soruya. Bu parça aşağıdaki yargılardan hangisini desteklemektedir? Ortaçağ Avrupa'sında soyluların gösterişli kumaşlar, aile armaları ve at kullanımıyla görünür kazanması, köylerin ise sade keten giysiler giymesi ve ata binmelerinin yasaklanması sınıflar arası hiyerarşinin dışa yansıyan biçimlerini oluşturuyordu. Aynı dönemde din adamları da renkli cübbeler ve ayırt edici başlıklarıyla diğer gruplardan sembolik olarak ayrılıyordu. Bu görsel ayrımlar yalnızca maddi durumun değil de sosyal kimliğin, yaşam biçiminin de belirleyici işaretleri haline gelmişti. Şimdi hangisini destekler bakalım verilen şıklar. Ee, şıklara bakalım. Orta Çağ'da sosyal tabakalar arasında geçiş mümkündü ancak belli kurallara bağlıydı. Ee, biz hayır, sembollere vurgu yapacağız. Yani işte e, birileri renkli giyiyor, birileri aile armalarını taşıyor, birileri keten giyiyor. Yani sembollerin statü göstergelerine bakmamız lazım. Yani sadece o renkli giysiler ya da armalar e, sıradan değil. Öyle kafasına göre esilmiş, giyilmiş şeyler değil. Bunların her birinin bir anlamı var. Bunlar bir güç göstergesi, bir statü göstergesi. Ona gitmem lazım. Peki sınıfsal ayrım ekonomik farklılıklara değil, kültürel ve simgesel göstergelerle oluyor. Yani takılan o şapka, o arma, ata binme, bunların hepsi bir mesajdır, bir semboldür, bir simgedir. Aradığımız cevap da B şıkkıdır. B şıkkını destekleyen durum bulabiliriz. Peki C şıkkına bakalım. Din adamların kıyafetleri, laikleşme, hiç bundan bahsetmedik, hiç girmeyelim. Laikleşme sürecinden hiç bahsetmedik. Sınıf farklılıkları zamanla sadece ekonomik alanda değil, siyasal düzlemde de ortaya çıkmıştır. Doğrudur ama biz e, sembolleri ve simgeleri arıyoruz. O yüzden B şıkkına gittik. Peki toplumsal yapılar tarihsel süreçte yalnızca ekonomik güce bağlı olarak şekillenmiş midir? Hayır, şekillenmemiştir. Cevabımız B şıkkı. Şimdi hangi üniteye geçiyoruz? Toplumsal değişme ve gelişme ünitesine geçiyoruz. Orada buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.